Gel.
Resmen etimi yiyor.
Hadi Çaguan.
Tutun.
Kemerinden tuttum.
Hadi.
Tutun, yardım edin.
Hadi.
Yardım edin bana. Oh.
Çaguan. Ah.
Oh.
Ah.
Oh. Çok teşekkür ederim çocuklar.
Tamam yürü.
Hadi. Oh, oh. Hey. Aha, şimdi ne yapacağız?
Ah, şu yaratık. Ah. Atlayın.
Önce ben.
Ha?
Ee, Josh?
Ah. Hadi.
Ah, oh, oh. Sırada ne var?
Buraya nasıl girdiysen aynı yoldan çıkacağız. Çaguan sana koş deyince son hızla ona doğru koş. Tamam mı?
Aa, tamam.
Ben dikkatlerini dağıtırım. Geri çekil.